Evet, burası Sinanpaşa ilçesine bağlı Tınaztepe beldesi ve burası otuz iki İnler olarak adlandırılan bölge daha önce Friglerin köyü olarak nitelendirilebilecek bir alan. otuz iki in var ve bundan dolayı otuz iki İnler olarak adlandırılıyor ve Tınaztepe halkı buranın turizme kazandırılmasını istiyor. Bunun için girişimlerde de bulunulmuş.
Burası Ayazini değil, Tınaztepe beldesi. Ayazini bölgesinde yer alan dünyanın ilk apartmanları olarak bilinen kaya yapılar otuz iki İnler bölgesinde de yer alıyor. Belde sakini Bilal Uzdu, otuz iki inlerin turizme kazandırılması için resmi makamlara başvurarak girişim başlattı. Uzdu, bölgenin Frigyalıların ve Friglerin yaşam alanı olduğunu belirterek yeni bir destinasyon olması gerektiğini ifade etti.
Burası e, Kurtuluş Savaşı'nın mihek yerleri ve buralarda Lidyalılar, Frigyalılar ve Romalılar, yani yakın Romalılar veyahut da mesela onlardan sonra Bizanslılar, Bizanslılardan sonra Selçuklular, Selçuklulardan sonra Osmanlılar buralarda hüküm sürmüş. Ve her şeylerin, uygarlıkların buralarda ayak izleri var. Bizim amacımız, gayemiz burada o kadar zahmeti yaptığımızın yegane sebebi güzelliklerimizi, doğa güzelliklerimizi, ülke güzelliklerimizi göz önüne çıkarıp buraları topluma sevdirmek.
Belde sakini Şükrü Ateş de bölgenin tarihi niteliği olarak zengin olduğuna dikkat çekti. Ateş, otuz iki inlerin turizme kazandırılmasını istedi.
Burası işte otuz iki İnler mevkii. Buradan bakınca Sinanpaşa Ovası ayaklarımızın altında görünüyor. Görselde gösterebiliriz. Sinanpaşa Ovası Osmanlı'da mutfaklarına tahıl yetiştiren bir yer. Yani gezilmedik, görülmedik bir sürü yerimiz olduğunu düşünüyoruz. Yani or-, orası bir kasabaysa burası köy gibi diye düşünebiliriz. Bilmesi gerek, görülmesi gerekiyor, incelenmesi gerekiyor. Turizm, turizm için ne kadar detaylı incelenirse bir şeylere sahip olacağımızı düşünüyoruz inşallah. Biz Tınaztepeliler olarak bu otuz iki bö-, otuz iki İnler bölgemizi turizme kazandırmak istiyoruz.
Bölgede yaşayan İlkay Tınaztepe'de bölgenin mucize yerler olduğunu dile getirdi.
Hep unutuldu. otuz iki inler, otuz iki tane ini olduğu için otuz iki inler ismi, ismi verilmiş. İki katlı burası. Öyle bir değer var ki burada. Yani öyle bir tarih yatıyor ki. Bu da ve buradan farklı yerlerimiz de var ama bunlar işte sağ olsun bir amcam anlattı. Bak valilik, kaymakamlık her yere müracaat etmiş. Her yere gitmiş, peşinde koşmuş. Keşke daha yıllar önce bunların peşinde koşular, koşsalardı da yani bunlar daha güzel olsaydı. Yani bu deformalar bir şeyler olmasaydı. Tarihi bir değerleri var. Daha ne değerlerimiz var bizim? Yani Tınaztepe deyince akla sadece savaş gelmiyor.
Yani Friglerin daha önce yaşan, yaşantılar, dağlarımız, her şeyimiz, yani bizim çok zengin bir kasabayız aslında ama yani bunlar mucize yerler. Yani bir Döğer'de, bir Ayazin'deki aynı konuma sahip olabiliriz, bizler de olabiliriz. Bunun kenarından kocaman çay akıyor aşağıdan. Sularımız zengin, her şeyimiz bol. Ee, İnşallah birileri e, görür, vesile olur.
Tınaztepe Beytepe olarak bilinen bir bölgenin de varlığından söz etti.
B tepesinde İnönü diye bir mevkimiz var. Orada da yedi tane e, inimiz var. Böyle bir yaşantı var. Uzaktan bakılınca bir köy gibi görünüyor. Gerçek bir köye girmiş gibi görünüyor. Oranın da tarihi olarak bir çalışılması, bir sahip çıkılması gerçekten gereken bir yer.
Frig Vadisi'ni görmek için Frig Vadisi'ne gitmeye gerçekten gerek yok. Çünkü gizemli şehir Afyonkarahisar'da Tınaztepe'de bulunan otuz iki inlerde Frig Vadisi'nin, Frigya'nın bir köyü gibi. Gerçekten orada bulunan üç katlı apartmanlar burada da mevcut. Buranın da turizme kazandırılması gerçekten çok önemli.